Kronometresini kontrol etti Fırat Aydınus, ilk düdük mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Adana Demirspor başladı. İyi seyirler diliyorum. Şimdi pas Balotelli'ye. Kaleye baktı. Balotelli vurdu, kaleci Uğurcan. Balotelli'nin vuruşu. Uğurcan Çakır. Cornelius'un bulunduğu noktaya doğru. Kafayla Samet dokundu. İki oyuncunun çarpıştığı an sağlık ekibini hemen oyun alanına davet etti. Kafa kafaya bir çarpışma. Cornelius sedye ile kenara geliyor. Nwakaeme. Önü kalabalık. Nwakaeme. Şimdi pas. Marek Hamšík ortası ceza sahasına. Savunma kafayla müdahalede bulundu. Abdülkadir Ömür kafayla indirdi. Nwakaeme döndü vurdu dışarıya attı. Nwakaeme. Marek Hamšík sağ kanada. Abdülkadir topla buluştu. Dorukhan bindirdi. Abdülkadir kaleye baktı. Şimdi pasını verdi. Dorukhan ceza sahasında dışarıya doğru çıkardı. Nwakaeme direkten döndü. Bir vuruş daha ve gol! Nwakaeme! Gol geliyorum diyor adeta. Medical Park'ta, Trabzon'da herkes ayakta. Nwakaeme! Önce direkten döndü. Devam etti Nwakaeme. Vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Trabzonspor Nwakaeme ile öne geçiyor. Böyle devam diyor Nwakaeme tribünlere. Nwakaeme. Şimdi orta geldi içeriye doğru. Balotelli bir röveşata savunmaya çarptı. İstanbul'i kaleye baktı, ortasını yaptı. Balotelli kafayla indirdi. Svensson karşı karşıya dışarı yaptı. Svensson. Akintola kurtardı. Yaptı ortasını. Arka tarafa bir yandan son kafayla indirdi dışarıya. Balotelli. Kale sahası içinde Balotelli dışarıya attı. Marek Hamšík'e. Marek Hamšík karşı karşıya kaldı. Marek Hamšík ceza sahasında. Marek Hamšík. Fırat Aydınus. Bir şey yok dedi. Moric. Ceza sahasına Marek Hamšík. Marek Hamšík ve gol! Marek Hamšík! 54. dakika, o kadar soğukkanlı ki bekledi. Kaleci Muric'in üzerine gelmesini çok klas dokundu ve topu ağlara gönderdi. Marek Hamšík. Çok büyük sevinç. Medical Park'ta, Trabzon'da Marek Hamšík. Vargas topu aldı şimdi. Yaptı ortasını ceza sahasına doğru. Kafa vuruşu. Kaleci Uğurcan. Çizgi direkt karambol devam ediyor. Son anda bir dokunuş daha. Yine Uğurcan. %99'luk gol şansı. 82. dakika. Çizgi direkt Uğurcan. Adana Demirspor gole çok yaklaşıyor. Vargas. Metan kaleye baktı. Metan vurdu. Balotelli ceza sahası içinde. Nwakaeme top istedi. Bakasetas hareketlendi. Nwakaeme topu aldı şimdi. Nwakaeme'nin pası. Kaç karşıya. Bakasetas gol, bayrak kalktı. Alex Taşçıoğlu bayrağını kaldırıyor. Maç bitti. Fırat Aydınus son düdüğü çalıyor. Medical Park stadında Trabzonspor Adana Demirspor 2-0 mağlup ediyor.